Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün doğada yabani olarak yetişen ve her an için işimize yarayabilecek 7 tane şifalı bitkiden bahsediyoruz. Bu bitkilerin en önemli özelliği doğamızda, ülkemizin doğal alanlarında çokça bulunan ve hemen herkesin her an temin etmesi mümkün olan bitkiler, çokça bulunan şifalı bitkiler. İşte doğamızda bulunan ve her an işimize yarayabilecek 7 bitkiden bahsetmek istiyoruz. Birinci bitkimiz sinir otu. Sinir otu yara iyileştirmek için kullanılan müthiş bitkilerden birisi. Özellikle lapası yaraların üzerine konduğunda kanamayı durdurucu, iltihabı kurutucu özellikle çıban ve diğer apseli yaralarda etkili. Doğal alanlarda bulunan ve çokça görebileceğimiz yine kanama durdurucu ve özellikle kadın hastalıklarına karşı kullanılan çoban çantası otu. Bu da kalp şeklindeki meyveleri taze olarak veya kaynatılarak suyu içilmek kaydıyla etkili. İç organlarda meydana gelen yaraları iyileştirmede çok etkili. Bununla birlikte kadınlarda adet düzensizliği başta olmak üzere bütün hastalıklarına karşı kullanılabilecek bir bitki, toplayıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sindirim sorunu varsa ve mide bağırsaklarınızda sıkıntılar nüksediyorsa ebe güveci otunu kullanmalısınız. Doğada her yerde çokça bulunan ebe güvecinin yaprakları taze veya şifalı çay şeklinde tüketilerek sindirim sistemine karşı etkili bir çözüm olabilir. Ve kara hindiba bitkisi doğanın belki de en şifalı bitkileri, kansere karşı bile kullanılan ve araştırmalara konu olan bir yapıda. Bu bitki de özellikle karaciğer sağlığını koruyor ve ödem attırıyor. Karaciğerde biriken toksin maddeleri ve ödemi atmada çok etkili. Taze yaprakları, çiçekleri, sapları, her yönüyle kökleri kullanılabilen şifalı bir bitki kara hindiba bitkisi. Ve yine doğada çokça bulunan ve çok farklı türleri olan yabani nane türleri. Bunlardan yarpuz otu en etkili olanı. Bu da yine nefes açıcı, rahatlatıcı ve solunum yollarını iyileştirici bir etkide. Bunu taze olarak tüketebildiğiniz gibi salatalarınıza katabilir veya kuruttuktan sonra kaynatarak şifalı çay şeklinde tüketebilirsiniz. Bir diğer önemli bitki yabani otların kraliçesi ısırgan otu. Isırgan otu birçok hastalığa karşı etkili. Özellikle vücut ağrılarını dindirmede, romatizmal ve eklem ağrılarını yatıştırmada, aynı zamanda mide, sindirim sistemi, Ve yine vücut bağışıklığını güçlendiren bir yapıda. Isırgan otunu da hemen her yerde bulabilirsiniz. Bunun yemeği yapılabilir. Aynı zamanda kurutularak şifalı çay şeklinde tüketilebilir. Yaprakları taze olarak salatalarda bile kullanılabilir. Bu şekliyle ısırgan otu da doğada şifalı ve yabani önemli bitkilerden biri. Ve labada otu, labada otu da doğal alanlarda bulunan ve kan temizleyici özelliği olan bir bitki. Özellikle gün içerisinde birkaç adet taze yaprağı tüketildiğinde, çiğnenerek yendiğinde vücutta bulunan kirli kanı temizlemede etkili ve yardımcı. Bu şekilde labada otunu da kullanabilirsiniz. Salatalarınızda bol bol kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda haşlanarak veya kurutularak şifalı çay şeklinde de tüketilebilir.